Yozgat Valisi Mehmet Ali Özkan, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla il genelindeki basın mensuplarıyla İl Özel İdaresi Sosyal Tesislerinde kahvaltıda bir araya geldi. Programda aynı zamanda 10 Ocak İdareciler Günü, 35 yıllık gazeteci Ömer Ertuğrul'a plaket töreni ve gazetemiz personellerinden Eda Demirel'in kızı Aslı'nın birinci yaş günü kutlaması da gerçekleştirildi.
35 yıla yakın bir süre geçti. Yani bu süre içerisinde tamamen Yozgat'ın iyiliklerini, güzelliklerini duyurmaya çalıştık. Yani zamanla yarışılmıyor. Zaman çok, çok çabuk geçiyor. Bir baktığınızda 35 yıl ne çabuk geçti diyebiliyorsunuz. Gazetecilikte fazla yani emeklilik pek olmuyor. Bundan sonra da çalışmaya inşallah devam edeceğiz. Tekrar bütün arkadaşların 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum.
Kıymetli arkadaşlarım, her şeyden önce darısı başımıza diyoruz. Allah hepimize alın açıklığı, yüz aklıyla görevi tamamlamayı nasip eylesin. Tabii ben bu vesileyle az önce de ifade ettiğim üzere hem çalışan gazetecilerimizin hem emekli olan gazetecilerimizin hem de 10 Ocak olması vesilesiyle, aynı gün olması vesilesiyle tüm idareci arkadaşlarımızın günlerini kutluyorum. Tabii arkadaşlar, bu hafta içerisinde malum 2 gün boyunca Sayın İçişleri Bakanımızın öncülüğünde, Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde, Cumhurbaşkanlığımızda valilerimizle bakanlarımız arasında toplantılarımız vardı. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımızın, bakanlarımızın selamlarını sizlere iletmek isterim. Tabii yeni bir yıl içerisindeyiz. Bu vesileyle de yeni yılın, 2025 yılının ilimize, ülkemize ve tüm insanlığa hayırlara vesile olmasını diliyor. Hepinizin de yeni yıllarını kutluyorum. Bakın ne güzel bir yeni yılını kutlayan bebeğimiz varmış. Anneyi de tebrik ediyoruz. Tabii bu vesileyle bu yıl Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla aile yılı olarak ilan edilen bir yıldayız. İnşallah bu yıl aile bağlarımızı kuvvetlendirsin, ailelerimize bereket getirsin. Bir de tabii Yozgat olarak yaşlanıyoruz. Onu da unutmamak lazım. İnşallah çoluğumuzun, çocuğumuzun bizden sonraki nesillerin sayısının da artmasına vesile olsun diyor. Hepinize de tekrardan yorulup geldiniz. Ta Boğazlıyan'dan, Çekerek'ten, uzak ilçelerden buraya kadar geldiniz. Hepinize de ayrı ayrı şükranlarımı sunuyor. Tekrar gününüzü kutluyorum. Çok sağ olun. Maşallah, Allah bağışlasın. Evet, bu vesileyle de Aslı'nın da doğum gününü kutlamış olduk. Allah hayırlı ömür versin. Evet.